EYT mevzusu var. Emeklilikte yaşa takılanlar mevzusu var. O ne olacak diye sordular. Meclise girdiğimde Sayın Başkan'la da bu konuyu konuştuk. Sayın Başkan da sordu. EYT'de bir gelişme olacak mı? Evet, inşallah Aralık ayı içerisinde, evet, Aralık ayı içerisinde meclise takdim edeceğiz. Bir de EYT ile ilgili bilinen, ezberlenmiş yanlışlar var. İsterseniz o yanlışları biraz düzelterek işe başlayalım. O yanlışlardan birisi şu: milyonlarca EYT'li var. Bu milyonlarca EYT'li 5 milyondan başlıyor, 8 milyona kadar çıkıyor. Ve bazı televizyonlarda böyle haberler de oluyor. Bunlar doğru değil. Şu anda arkadaşlar size bir bilgi vereyim. Bu rakam. Şu anda yaş şartını kaldırsak, sıfırlasak, yaş şartı diye bir şart yoktur diye desek, emekli olacak, emeklilikte yaşı bekleyen insanların sayısını tahmin edebilir misiniz? Kaç? Tahmin, ne? Yok. <laughs> Yok. Yok. Değil. Arkadaşlar şu anda yaklaşık bu sayı, Başkan Fahrettin Bey şey diyor. Değil. Değil. Çünkü diğer iki şartı var. Ben söyleyeyim. Ben söylüyorum. Diğer iki şart var. Yani
Değerli arkadaşlar, böyle bir usulümüz yok.
evet.
Sayın Bakanım, devam edelim.
Evet. Öyle bir öneride bulunabilirsiniz ama ben beklemiyorum.
Sadece hani bir...
Bu ay içerisinde sunacağım. Onun için beklemeyeceğim. Şunu söylemek istiyorum. Kıymetli, kıymetli arkadaşlar, şu anda bu şartı kaldırırsak emekli olabilecek. Niye emekli olabilecek? Prim gün sayısı tutan, hizmet yılı tutan insan, o şartlar duruyor. O şartları kaldıramayız. O şartları dolduran yaklaşık 1,5 milyon insan var. Dolayısıyla gerçeği bilelim. Efendim?
Değerli arkadaşlar, gün boyu konuşacaksınız, fikirlerinizi ifade edeceksiniz.
Evet. Neden?
Vaktimiz de daralıyor. Sayın Bakan sunumunu tamamlarsa.
Sizi dinleyeceğim. Şunu söyleyeyim önce. Değerli arkadaşlar, bu çalışma, bu rakamlara ulaşılması, bütün bu hesapların yapılması, buradan bir çıkış politikasının ortaya konulması için çalışma yapılmıştır. Yeni yılda uygulanacaktır. Yeni yılda uygulanacaktır. Bugün meclise getirilmesiyle önümüzdeki hafta getirilmesi ya da daha sonraki hafta getirilmesi arasında hiçbir fark yoktur. Zaten 2023'te uygulanacaktır. Cumhuriyet'in 100. yılında bu sorun da çözülecektir inşallah. Şunu söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu sorunu çözüyoruz. Öyle beklemeye falan niyetimiz yok. Zaten Aralık ayında mecliste geldiğinde de göreceksiniz. Ama şunun altını çizmek isterim.
Bu sorunun bilinmeyen ya da çok göz ardı edilen tarafı şudur. EYT'li insanların büyük bir çoğunluğu 4A'lardır. Yani SSK primi ödeyen işçilerimizdir. Dolayısıyla onların da önemli bir kısmı şu anda emeklilikte yaşı bekleyenlerin önemli bir kısmı, ya ne kadarı, yaklaşık %87'si bir işte çalışmaktadır. Anlatabildim mi? Yani bunu söyleyince ne çıkıyor ortaya? Şu çıkıyor. Özel sektör kıdem tazminatı sorunuyla karşı karşıya kalacaktır. Dolayısıyla biz bu kadar uzamasının sebebi şu. Ben her gün veya her hafta bir odayı dinliyorum. Bir işveren kuruluşunu dinliyorum, işçileri dinliyorum, işçi sendikalarını dinliyorum. Bütün tarafları tamamlamak üzereyiz. Bitiyor zaten.